Merhaba, hoş geldiniz. Nisan ayı okuyacaklarım videosunu çekiyorum sonunda. Son 2 ayı pek konuşmak istemiyorum açıkçası. Gerçekten çok zor günlerdi ve elimden geldiği kadar kendim başka işlere odaklamaya çalışıyorum. Çünkü artık belli bir noktadan sonra sağlığım da elden gitmeye başladı. O yüzden bugün kitaplardan <laughs> bahsedeceğiz. Güzel kitaplar seçtim ama şöyle bir sıkıntı var. Ankara Düzce arasında sürekli bir gidiş ve dönüşlerim <laughs> oluyor. O yüzden kitap okumaya çok odaklanamıyorum. Gerçi Mart ayında da yine o otobüslerde olsun, işte işlerimin arasında olsun kitap okuyabildim. Zaten kitap da okuyamasam böyle kendimi toparlayamayacakmış gibi hissediyordum. Tabii zorlandım oturup kitap okumakta ama sonunda yeniden eski alışkanlığıma döndüm. Bu Nisan ayında da yine yapılacak bir sürü iş var. Devam ediyor yapılacak işler. Bitmedi. Ama güzel kitaplar seçtim. Bakalım neler okuyacağım. Onları size göstereyim. Çok farklı türlerde çok farklı kitaplar seçtim. Neden? Çünkü gerçekten böyle sanki kitap okuma alışkanlığım elimden gitmiş gibi hissediyorum. Yaşadığım durumlardan dolayı diye düşünüyorum. Kendimi elimden geldiği kadar zorlamaya çalışıyorum. Çünkü önümde girmem gereken bir sınav var ve okuma alışkanlığım devam etsin istiyorum. Çünkü soruları okurken bile bazen böyle bir baygınlık basmaya başlıyor. O yüzden şöyle gözüme <laughs> raflarda hoş görünen kitapları seçtim açıkçası. Ve bir seri var ki uzun zamandır almak istiyordum. Bir türlü bulamıyordum ve çok pahalıydı. Onu uygun aldım. Onu okumayı düşünüyorum. Ama bakalım neler okuyacağız. Şimdi öncelikle ilk Ren Kitap'tan, evet, Ren Kitap'tan çıkan 1 Milyon Öpücük kitabını aldım. Hani bunu böyle gördüm, biraz ilgimi çekti gibi alayım dedim son alışverişimde. Hazır dedim almışken Nisan ayında da şöyle bahar gelmişken okuyayım dedim. Bakalım 1 Milyon Öpücüğü beğenecek miyim, beğenmeyecek miyim? Onu diğer videoda göreceğiz. Sonra daha önce okuduğum ama unuttuğum yeni baskısıyla yeniden kitaplığıma dahil ettiğim Küçük Mucizeler Dükkanı var. Bu ara böyle hayatın içinden hikayeler okumak istiyorum. Mart ayında da öyle kitaplar okudum, gösterdiğimde de göreceksiniz. Küçük Mucizeler Dükkanı'nda Debbie Macomber'ın bu ay okunacaklar listemde yerini aldı. Tabii bir kitabı daha var, onu <laughs> birazdan göstereceğim. Sonra yarım kalan bir seri var elimde. Kızıl Yükseliş'in ikinci kitabı Altın Oğul. Bir türlü okuyamadım bu kitabı. Aslında ilk kitabı da beğenmiştim ama böyle ikinci kitabı böyle bana heyecanla elime aldırmadı açıkçası. Zaman gelince de ben biraz böyle uzaklaştım o seriden. Belki dedim bu ay belki böyle bir fikrim değişir, okurum diye listeme ekledim. Tabii normalde böyle fazla kitap seçer, içerisinden en fazla 10, en az da 5 tane falan okurdum. Bu ay kitabı da az seçmeye çalıştım. Hani dedim okuyamazsam keyfim <laughs> kaçmasın diye. Sonra yine böyle bahar aylarına uygun diye düşündüğüm Fantastes kitabını ekledim. Bunlar unutulmuş fantastik klasiklerden. Ben bu kitapları topladım. Bir türlü okuyamadım. Hazır böyle sahuru beklerken kitap okurum diye düşündüm ve bu bahar ayında da hazır dedim aradan çıkartmaya çalışayım. Bazen öyle oluyor. Böyle okumayı düşündüğünüz kitabı alıyorsunuz ama bir türlü içinizden gelmiyor. Sanki o kitabın zamanı değilmiş gibi. En iyisi beklemek. Belli bir zaman sonra zaten eliniz o kitaba gidiyor. Ben öyle çok kitap okudum. <laughs> Bunlardan biri de Sevginin Çağrısı. Ben bu aralar kitap fiyatlarının yükselmesinden de kaynaklı olabilir ama daha çok tarzıma uymadığı için ya yaş gittikçe o okuma şeyi de değişiyor insanın. Böyle bir yabancı yayınlardan fazla kitap almamaya başladım. Keza Artemis'ten de öyle daha farklı kitaplar çıkartıyorlar. Yabancı yayınlarından da normalde her alışverişimde bir tane olurdu. Bu aralar baktım hiç böyle benim ilgimi çekecek kitaplar yok. İşin kötüsü aldığım ama okumadığım kitapları da çok ve çok okumak da istemiyorum. Hani ne bileyim böyle içimden gelmiyor ama bu sefer Sevginin Çağrısı'nı bir okuyasım geldi. Bakalım listemden alıp okuyacak mıyım yoksa yine kalacak mı? Şimdi Prenses Gelin. Bu kitabı ben neden seçtim? Bunun bir de filmi vardı galiba. Ben izledim diye hatırlıyorum. Bunu seçmemin sebebi Nora Roberts'ın bir serisini okudum Mart ayında. Bronze Bro serisi galiba. Üç erkek kardeşim bir kasabada işte otel inşaatına başlıyorlar. Bu üç erkek kardeşin üç kitapta aşık olduğu kadınlarla olan ilişkilerini okuyorsunuz. Bu otel odasını kurarken de her odaya edebiyattan önemli bir çiftin ismini veriyorlar. İşte kim mesela? Jane Eyre'den olan bir çift. Ondan sonra hatta kendi serisi olan Roarke ile ay diğerinin ismini unuttum.
Roark'ı aklımda kalmış. Neyse onunla o kadının <laughs> ismini koymuş. Böyle böyle. Burada da Wesley ile Buttercup ismi Prenses Gelin'den geçince dedim ben bu kitabı bir okuyayım. Önemli bir çift demek ki otel odaların isminden birine koyuyor yazar kitabında. Hemen listeme ekledim. Sonra bu seriyi böyle büyük umutlarla toplayıp sonra bu kitabın bir 50. sayfasına falan mı 60. sayfasına kadar okumuştum. Çok saçma ve basit gelmişti o zaman. Ama elimde seri komple <laughs> var. O yüzden artık okumalıyım diyerek uzun yağmurlardan sonra böyle bir Nisan <laughs> yağmurlarını çağrıştırdığı için inşallah da güzel yağmurlar yağsın. Hani yağmurun bile hayırlısı gelsin çünkü sele dönüştürüyor. Yani her şeyden korkar olduk artık. Bu da listeme eklendi. Sonra Ahmet Ümit'in şöyle ince bir kitabı Ninanta'nın Bileziği. Şöyle göstereyim. Şöyle hemen okunacak bir kitap. Ardından Brenda Novak'tan Bir Yanımız Bahar. Ben bu kadını çok seviyorum. Kitaplarını bulursanız alın, böyle hayatın içinden çok tatlı, güzel hikayeler sunuyor karakterle beraber. Bir Yanımız Bahar'da iki bahardır ekliyorum. Bu üçüncü bahar sanırım. <laughs> Okuyacağım inşallah. Sonra işte Debbie Macomber'ın bir kitabı var demiştim. Gül Limanı Oteli Çiçekler İçinde. Ben bunun ilk kitabını okudum ama şöyleymiş bu. Sedir Koyun'da geçen bir hikaye varmış. 13 kitaplık bir seri sanırım. Novella yayınlarından çıkmış bu. Benim hiçbir bilgim yok. Oralar artık kafam nerelerdeyse hiçbir o seriden haberim yok yani. Ve o seride zaten sahaflarda da böyle bir kitabı 200 lira falan. Bu kitapta o Sedir Koyun'daki karakterler çok sevildiği için yazılmış bir yan seri. Yine aynı yerde geçiyor. Hatta o kitapta yer alan bazı karakterler de bu kitabın içinde olduğu söyleniyor. Ama ben o seriyi okumadığım için tabii hangisi o karakter, hangisi değil bilmiyorum kesinlikle. Ama şöyle seriyi toparlayabilir miyim diye baktım. İlk kitabını PDF buldum, ikincisini bulamadım. Bir iki kitabını sahaftan buldum. Kimi küçük basım, kimi büyük basım, kimisi yok ortada. Çok üzüldüm. Umarım ileride basarlar diye düşünüyorum. Çok gerçekten sevilen bir yazar. Ve ben ikinci kitabını da okuyacağım Nisan ayında. Okurum çünkü çok hoşuma gitti. Ve uzun zamandır almak istediğim, bir türlü alamadığım. Sonunda <laughs> en son sahaftan alacağım deyip bayağı yüksek bir paraya uyguna bulduğum, hem de tam böyle kullanılmamış. Şöyle göstereyim. Eragon. Gerçekten çok mutluyum bu seriyi kitaplığıma kattım diye. Şöyle gösterebiliyor muyum acaba? Neyse. Niye 4 kitabını birden ekledim? Gerçekten çok fazla güzel yorum okuduğum, heyecanla okumak istediğim bir seri. Belki dedim başlarsam birinci kitabından Hemen dedim seriyi okumak isterim. Bir Çocuk, Bir Ejderha ve Soluksuz Macera. Vallahi gerçekten hiç kötü bir yorum okumadığım serilerden biri ve ben genelde böyle serilere hayran kalıyorum. İlk kitabı Eragon. Şöyle göstereyim. Bu ikinci kitabı Eldes, Bilgelerin Antlaşması. Şöyle. Şöyle Ateş Kılıcı var. Bu üçüncü kitap. Bayağı da sayfası var gerçekten. Sonra <laughs> bu bayağı bayağı kalın. Dördüncü kitap. Eragon ile başladı, Miras ile bitiyor. Hele şöyle biten kitaplar elimde ya, çok mutlu oluyorum. Bunlar da okunacaklar arasında. Devam edelim. Şöyle alayım. Ve Emma'yı ekledim. Aslında Tess'i okuyacaktım. Yine Koridor yayınlarından, Bezcitler'den çıkma. Sonra Emma'da karar kıldım. İkisini birden eklesem de birinden birini seçeceğim için Emma olsun dedim. Hem ardından filmini falan da izleyebilirim diye düşündüm açıkçası. Dizisi ya da filmi. İkisi birden mi vardı farklı tarihler? Neyse, onu da araştırırız. Gizli Bahçe'yi daha önce okuduğum, sevdiğim bir kitap olduğu için belki bazen böyle çok okumakta sorun yaşadığım zaman okuduğum kitapları tekrar okumayı seviyorum. O alışkanlığı geri döndürüyor. Alice Harikalar <laughs> Diyarı'nda bu biraz bana böyle çok ruhumu <laughs> daraltan bir kitap aslında. Niye böyle hissediyorum bilmiyorum. Çok tuhaf semboller ve olaylar olduğu için sanırım. Bu da okunacaklar arasında. Biraz yabancı yayınlarından kitap bitireyim dedim. Sonra evet, Koridor yayınlarından eklemişim. Bayağı bayağı hem de. Ne eklemişim peki? Ya Hep Ya Hiç adlı bir kitap. Yazar hakkında hiçbir bilgim yok. Okuyup göreceğiz. İskoçyalı'nın Gelini. Bu bir seri. Bu serinin ilk kitabını ben okudum diye hatırlıyorum. O da şöyle bakayım. Teslimiyet. Evet, Teslimiyet. Aşka adanmış bir gün, günahkar. Galiba bu iki, bu üçtü. Bunlar ilk kitabını çok beğenmiştim. Çok uzun zamandır elimde olan ve okumadığım bir seri aslında. Hazır ilk kitabını sevmişken diğerlerini de Nisan ayına ekleyeyim dedim. Ve Orman kitabı. Çok tatlı bir kitap. Ben böyle arada çocuk kitapları okumayı çok seviyorum. İçerisinde böyle görsellerimiz mevcut. Daha önce elimde zaten bir bu var. Bir de 80 Güne Devre Alem var galiba. Onu da artık Mayıs ayında okurum diye düşünüyorum. Edebiyatın Sokak Köpekleri. Bu bir manga. Bunun ilk kitabını okumuştum. Bu ikinci kitabını alsam mı almasam mı derken Ankara'da kardeşimin yanına gittiğimde Kızılay'da gördüm gerekli şeyler dükkanında. Girdim, baktım şöyle gezinirken alayım dedim. Sevmiştim gerçekten. Bunu da listeme ekledim. Sonra heyecanla seriyi okudum. Galiba bu son cildi.
Yanılıyor da olabilirim. Monster'ın 4. cildi. Çok güzel bir hikaye. Gerçekten böyle insanın hele o çizimler okurken sürükleyip götürüyor ve öyle hani böyle görsel çabuk biter diye düşünüyorsunuz ama gerçekten bitmiyor. 2 günde falan bitirebiliyorum kitabı. Normalde başka kitapları bir günde bitirdiğim oluyor. Bu da listemde, vallahi serinin 4.süne geldik. Sonra, evet, bu son kitabım. Bu da Clive Barker'ın Abarat mı? Öyle bir şey. Bilmiyorum. Bunu ben var ya tamamen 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 tesadüf üzere aldım. Hatta dedim ki bu bir seriymiş, serinin devamı çıkacak mı dedim. Kuşe kağıda baskılı ve inanılmaz ağır, inanılmaz ağır bir kitap. Çok güzel bir hikayesi var. İçerisinde şöyle görselleri mevcut. İkinci kitabını çıkaracağız falan demişti yayın evi ama tabii ki öyle bir şey olmadı ve bunu ben soralı yıllar oldu. Muhtemelen de çıkmayacak. Ama böyle kitaplığımın bir köşesinde durmaktansa ilk cildi de olsa ve devamını okumayacak olsam da ilk cildini okumak istedim. Değişik bir hikayesi olduğu için merak ettim. Evet. Şimdi bu kitaplar arasından kaç tanesini okuyacağım? Artık onu Nisan'ın sonundaki videoda konuşacağız. Hangilerini beğenirim, beğenmem. Umarım da okuyabilirim. Gerçekten artık böyle korkar oldum kitap okuyamamaktan. Daha sonraki videomda bir önceki aylarda okuduklarımı toplu bir şekilde göstermeye niyetim var. Orada da güzel kitaplar okudum, farklı dünyalar keşfettim, farklı karakterler tanıdım. Evet, umarım güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.